Burası Ertuğrul Tekkesi. İstanbul'da bugün akşama kadar %95 bir sağanak yağmur var ve dışarıda hakikaten gök delinmiş gibi yağmur yağıyor. Böyle yağmurlu, hatta karlı, soğuk havalar ne içindir? İstanbul'u gezmek içindir. Ben size her zaman söylüyorum. Ha bugün benim bir grubum falan yok. Bugün tek başımayım, buradayım ve İstanbul'da tarihi eserlerde eğer bir işim varsa en yağmurlu, en soğuk, en karlı, fırtınalı havayı seçerim. Neden? Çünkü bugün İstanbul'daki bütün tarihi yapılar bomboş ve sadece tarih severler özel. Güzel havada herkes gezer. Ya millet birbiriyle buluşmaya, piknik yapmaya Topkapı Sarayı'na gidiyor güzel havada. Bu havada geleceksiniz. Çıkın gelin Ertuğrul Tekkesi gibi. Yani tekke cami komplekslerine oturun bir köşesinde. Kitabınızı okuyun, Kur'an'ınızı okuyun, nafile namaz kılın, tesbih çekin. Ya laptopunuzu getirin, oturun çalışın. Yani bu gördüğünüz eserler böyle havalarda insana gizli hikayelerini anlatır. Yoksa herkes kalabalık o zaman değil. O zaman susar bu binalar. Şu görmüş olduğunuz sekizgen halı deseni, şu görmüş olduğunuz sekizgen kafesler, bu üst. Bunların hepsi bize buranın normal bir cami olmadığını, aslında bir tekke camisi olduğunu gösteriyor. Sultan II. Abdülhamit Han, Şeyh Zafir Efendi'yi Kuzey Afrika'dan, Tunus'tan buraya niye getirtmişti? Kuzey Afrika coğrafyasını ve insanları tekrar kucaklamak, sahiplenmek adına yapılmış planlar, politikalardı. Şazeli tarikatı vardı. Hasan el-Şazeli Hazretleri'nin kurduğu. Kuzey Afrika'da en yaygın tarikat buydu ve onun bir asitanesini İstanbul'a, payitahta, başkente kurmak son derece akıllıca idi. Manen de o insanları Osmanlı'ya bağlayabilmek ve işte bu gördüğünüz Şeyh Zafir Tekkesi 2. Abdülhamit Han'ın verdiği isimle Ertuğrul Tekkesi. Abdülhamit Han cedlerine, atalarına çok bağlıydı. Ya şimdi bakın tepemizde Yıldız Sarayı var. Şuradan yürüyerek 2 dakika yukarımızda. Bu sarayın denize bakan tarafında iki tane kışla kurdurmuş. Biri Ertuğrul Kışlası, diğeri Orhaniye Kışlası. Yani Abdülhamit Han döneminde sahiplenilmiş, yapılmış. Hayme Ana'nın Çarşamba köyündeki mezarı bulunmuş. O güne kadar net belli değil. Üzerine türbeler yapılmış. Söğüt'e 3 tane dev binadan oluşan üniversite binaları yapılmış. Yani Abdülhamit Han çok enteresan bir adam. Abdülhamit Han'a her ne kadar Kızıl Sultan derlerse desinler, yani işte ümmetçiydi, bilmem neciydi. Türk tarihine, geçmişine onun kadar bağlı insan çok az bulacaklardır. Onun için böyle kötülemeye çalışıyorlar ama maalesef tutmuyor. Bu gördüğünüz eser bugünlere kadar gelmiş. Hakikaten o günün politikası adına da muhteşem bir tarihi ve dini yapıdır.